Şöyle ufak bir tur yapalım. Bu arkadaşlar benim kendi yavrularımdan oluşturduğum çift. Yani işte oluşan yavrularım bu kalitede arkadaşlar. Merak eden olursa buradan anlayabilirsiniz. Erkeğin kanat düşüklüğüne bakmayın siz. O dişiye şov yapıyordu az önce. Heh, <laughs> oradan kalma. Yani çıkan yavrularımın kalitesi bu. Bu ölçekte oluyor. Bu da aklınızda olmuş olsun. Henüz sekiz dokuzuncu ayındalar. Devam edelim. Evet, şampiyonların eşleşmesi yapıldı. Şampiyonlar bu minvalde. Bu birinci çiftimiz. Geldiler evlerine. Kaldıkları yerden devam. Bu ikinci çiftimiz ödüllerini topladılar. Şöyle bir ufak bir gezinti yapalım. Bu üçüncü çiftimiz, dün dansını gördünüz Limon'un. <laughs> Limonu çok severim. Limon ayrı bir kerata. Çok fena değişik bir karakteri var. Hepsinin ayrı bir huyu var. Dişiyle tavladı. Bugün yuva yapıyor dişiye. <laughs> Biraz bizim adam özlemiş. Biraz uzak kalınca dört beş gün. Ee, buradaki arkadaşlardan erkek yuva hazırlığında. Dişimizi yuvaya götürmüş mü? Yok. Dişimiz henüz aşağıda oyalanıyor. Ama tavlama çalışması devam ediyor. Burada yine diğer şampiyonumuz erkek yuva örüyor. Kül kafa. Bizim kül kafamız var ya, bir tane gri kafana geldi. Ee, kül. Bir bak ya buraya, şampiyon duruşu yap bir. Sen deyince yapıyordun eskiden oğlum. Unuttun mu? Dişisiyle beraber. Buradaki İspanyol'un bir saç kıranı girdi ama işlevsel açıdan bir sıkıntı yok. Dişisiyle beraber şu anda yumurta hazırlığındalar. Ama erkeğimde bir saç kıranımız var. Bir ara tüye girdik. Bunu bir döküp çıkaracak. Sağlıksal bir problem değil. Bunun da dişisi muazzam şampiyon ödüllü. Harika bir dişi ama kendini göstermiyor. Bir göster kızım kendini. Harika bir kuştur. İriliği ve kondisyonu mükemmel derecededir. Çok severim bu dişiyi. Şöyle. Heh, göster kızım. Aferin. Şampiyon duruşu. İşte bu. Devam edelim. Yine bir İspanyol takımımız. Çok tatlılar. Yuva örme hazırlığındalar. Hatta ilk yumurtalarını yapmışlar bu sabah. Kaldıkları yerden devam. Sonrasında aşağıda yine benim kendi mükemmel çiftlerimden bir en sevdiğim kırmızı baş sarı gövdeyi çok severim. Bunlar şu anda yavru bakıyorlar. Aşağıda benim yine bir kül kafa kendi yavrularımdan var. Dişimiz bir ara tüye girdi. Ama kaldıkları yerden devam edeceklerdir. Bakın arkadaşlar. Bu benim kendi yavrum. Erkeği görebiliyorsunuz. Dişi ara tüye girmese dişi de muhteşem de. Dişimiz şu anda biraz kendiyle stres mücadelesinde.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakıyoruz. Şampiyonlar. Burada dişimiz biraz isteksiz. Erkek çok fazla mücadele halinde. Ama dişi biraz bekle diyor. Acele ediyorsun diyor. Buradaki arkadaşlar İspanyol takımı. Çok sevdiğim kuşlardan biri. Geçen senenin şampiyonu. Ee, ve dişisi muazzamlardır. Burada da yine onun abisi ve müstakbel eşi yumurtadalar. Bunlar da yumurtada bu arada. Yani yumurta diziyorlar. Henüz kuluçkaya yatmadılar. Burada da silver. İnşallah bu sene <laughs> bir dölleme yapacaksın. Büyük bir merakla bekliyorum. Dişisi en güzel çiftlerden biri. Kendisi de en yakışıklılardan biri. Hatta en yakışıklısı bence. Merakla bekliyoruz. Hadi bakalım. Dünya şampiyonu. Bize bir yavru ver bu sene. Böyle ufak bir gezinti yaptık. Heh, burada yine benim en sevdiğim, hatta en sevdiğim değil, bunu açık ara en sev-, bu açık ara. Diğerlerinden başka. Görsellik farklı bir şey arkadaşlar. Karakter, çiftin karakteri benim için çok kıymetli. Bu çift muntazam bir çift. altı tane. Bunlarla diyaloğum çok iyi. Yavrularını alırım, severim, yukarı götürürüm, çocuklara sevdiririm. Böyle. Diyaloğum bunlarla çok yüksek. Kıskanmalar olmaz. Muhteşem. Ve hepinizin tabii ki de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve atamızı da yad ederek bütün bizler için Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, gazi kalmış bütün atalarımızı bugünün kıymeti mukabilinde Rabbim mağfireti, rahmeti ve bağışlaması hepsinin üzerine olsun. Allah onlardan razı olsun diyerek kapatıyorum. Allah'a emanet olun.